Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça besleyici, lezzetli, kıymalı bir arpa şehriye çorbası tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Dilerseniz bu nefis çorbayı nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Yine malzeme listesini de açıklamalar bölümünde yer alacak. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. İlk olarak uygun bir tenceremizin içerisine 1-2 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve ardından rendelenmiş bir baş kuru soğanımızı ekliyoruz. Yani pembeleşinceye kadar 1-2 kavuruyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine 150 gram kadar kıymamızı ilave ediyoruz. Yine kıymalarımız da çözülene kadar 1-2 kavuruyoruz. Benim kıymam dondurucudan çıkmaydı. O yüzden daha çabuk erimesi için bir bıçak yardımıyla dilimler halinde kestim. Ama siz dilerseniz kasaptan alınmış taze kıymayla da yapabilirsiniz. Kıymamızı yeterince kavurduktan sonra üzerine bir tane rendelenmiş domates ekleyelim. Yine bu şekilde iyice harmanlanması için 1-2 karıştırıyoruz. Ve üzerine bir yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz. Domatesimizin ve domates salçamızın rengi, kokusu iyice çıkana kadar kavurma işlemimize devam ediyoruz. Ve üzerine bir tutam taze maydanoz doğranmış ekliyoruz.
Ve üzerine ben daha önce kemik iliği suyu yapmıştım, buzluğa koymuştum. Sizin elinizde varsa et suyu eklerseniz çok daha lezzetli olacaktır çorbanız. Yine videolarımın arasında sağ üstte bırakacağım. Kemik iliği suyunu nasıl yapmışım onun tarifini de bakıp izleyebilirsiniz. İçerisindeki malzemelerimiz ne kadar kavrulursa o kadar lezzetli olacak. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Acılı ya da acısız tamamen sizin zevkinize kalmış. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kavurduktan sonra üzerine yaklaşık 5 su bardağı kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Benim bardağım 1,5 su bardaklık büyük bardak olduğu için toplamda 5 su bardağına yakın su kullandım. Şimdi suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Daha sonra içerisine arpa şehriyelerimizi ilave edeceğiz. Bir su bardağından bir iki parmak eksik arpa şehriyemizi ilave ediyoruz. Arpa şehriyelerimiz yumuşayıncaya kadar pişirme işlemimiz devam ediyor. Çorbamız yaklaşık 15-20 dakika boyunca kaynadı. Gördüğünüz gibi arpa şehriyelerimiz iyice şişti. Güzelce pişmişler. Şimdi servis tabağına alacağım.
Çorbamın yapımı oldukça pratik. Çok kolay bir şekilde çalışanlar için işten gelir gelmez hemen yarım saat içerisinde hazırlayabileceğiniz bir çorba. Gerçekten tadı da çok harika. Akşam yemeğinde sofralarınızda başlangıç için çok harika bir çorba. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diliyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım çorba tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz videoların açıklama kısmına yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir kalp, bir emoji bile bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu ve buna benzer videolarımın devamı için kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.